Likidite bölgelerini tespit edebilmek için, market yapısını doğru şekilde tanımlayabilmek için, aynı zamanda high ve low bölgelerini belirleyebilmek için pullback bilmek gerekiyor. Aslında bunu daha önce öğrenmiştik. Ama problem yaşayanlar olduğu için, özellikle inducement bölgesini bulmaya çalışırken zorlananlar olduğu için yeniden pratik yapacağız bu videoda. Inducement yani trader tuzağının temelinde de pullback yatıyor. Bu yüzden pullback her şeyin temeli. Şimdi pullback anlamı trend tersine, ana trendimizin tersine geçici bir düzeltme. Piyasalar dalgalı şekilde hareket ediyor. Yükselen açısından ilk hareket yükseliş hareketi, impulse hareketi. Daha sonra fiyat belli bir bölgeye gelince burada satıcılar piyasaya geliyor. Böylece fiyat bir geri çekilme yaşıyor. Yani pullback yaşıyor. Diğer adıyla ana trendim yükseliş yönlüyse pullback bizim için ana trendin tersine geçici bir düzeltme hareketi. Pullback aşaması bitince ikinci impulse hareketimiz geliyor. Impulse Türkçe itki diyebiliriz, nabız dalgası diyebiliriz veya yükseliş dalgası diyebiliriz bu aşamada. İkinci bir impulse hareketi geliyor. Yani buna ikinci impulse veya devam hareketi diyebiliriz. Ters çevirdiğim zaman ise düşen açısından da tam tersi. Şimdi grafik üzerinde baştan sona pullback bölgelerini tanımlayalım. Herhangi bir yerden başlayalım. Örneğin buradaki dip bölgeden başlayalım. Geçerli bir pullback var dememiz için bir mum kendinden önceki mumun düşüğünü almalı yükseliş açısından. Düşen açısından ise bir mum kendinden önceki mumun yükseğini almalı. İlk önce yükselen açısından başlayalım. Bu bölgeden, bu dipten başlayabiliriz örneğin. Buradan başladığımız zaman şurada bir impulse hareketi var. Yanaşırsam biraz daha. Şimdi şu mum kendinden önceki mumun düşüğünü almış. Ama sol tarafı incelediğimiz zaman burada gerçekleşen hareket tamamen şu kırmızı mumun içinde gerçekleşiyor. O zaman burada geçerli bir pullback var diyemeyiz. Aslında iç yapıda bu bizim için inside bar olduğu için iç yapıda bir pullback var burada. Bazı durumlarda iç yapıdaki pullbacklerden de yararlanacağız. Pullback bölgelerinde likidite birikiyor. Bu yüzden önemli. O zaman burası bizim için inside barsa burayı esas almayacağız. Ne diyeceğiz? Impulse hareketimiz buradan başladı. Şu mum kendinden önceki mumun düşüğünü almış. Pullback var mı burada? Sol tarafı incelediğim zaman şu mum bunun düşüğünü aldı. Doğru. Tamam. Ama yine sol tarafı incelediğimiz zaman bu da bizim için bir inside bar. O zaman burada valid yani geçerli bir pullback var diyemeyiz. Devam ettiğimiz zaman impulse hareketi devam ediyor bu şekilde. Buraya geldiğim zaman burada ne görünüyor? Şu mum kendinden önceki düşüğü almış. Pullback var mı burada? Yine pullback görünmüyor. Neden? Çünkü bu da bizim için inside bar. Yani şu kırmızı mumu görmeyin. Bu mum bunun düşüğünü aldı. Daha sonra fiyatın buradan devam ettiğini düşünelim. O zaman yine bu bizim için inside bar olacaktı ve geçerli bir pullback var diyemezdik bu aşamada. Ama incelediğimiz zaman şu üçüncü gelip bunun düşüğünü alıyor. Fitil atması veya kapanış yapması önemli değil. Bir mum kendinden önceki mumun düşüğünü alıyorsa bu bizim için geçerli bir pullback'tir. O zaman şuraya impulse çektim.
Pullback ne zaman başladı? Şu mumun düşüğünün alınmasıyla. Nerede bitti pullback? Burada. Nereden biliyorum? Çünkü fiyat burada şu yükseği kırdıran yeni bir hareket gerçekleştirdi. Öyleyse en düşük bölgem burasıysa burada pullback bitti diyorum ve ikinci impulsum başladı bu aşamada. Devam ediyorum tekrardan. Bu mumların düşüğü alınmadı. Devam ediyor, hareket devam ediyor. Şuraya geliyorum. Bu mum bunun düşüğünü almış ama sol tarafı incelediğimiz zaman yine burada ne var? Yine bir inside bar. Geçerli pullback görünmüyor. Impulse'u çekiyorum, devam ediyorum. Pullback var mı burada? Görünmüyor. Devam ediyorum. Ta ki bu muma gelinceye dek. Neden? Çünkü bu mum bunun düşüğünü almış. Buraya çekeceğim. Burada farklı bir durum var. Nasıl bir durum? Bu mum hem yükseği yaptıran mum hem de düşüğü yaptıran mum. Ama sonuç itibariyle kendinden önceki mumun düşüğünü almış. O zaman ne diyebiliriz? Pullback başladı. Tek mumla kendinden önceki mumu alıyor. Tekrardan yükseliyor. Bu şekilde bir hareket var burada. Devam edeceğim. Ta ki pullback görene dek. Buraya geldim. Bu mumun düşüğü burada alınıyor. O zaman ne diyeceğim? Pullback aşaması başladı. Buradan devam ediyorum. Fiyat nereye geldi? Fiyat bir önceki yani son düşüğün altına attı kendini. O zaman bu bizim için bir pullback değil aslında. Neden? Çünkü fiyatlar bu şekilde devam ediyordu. Impulse, pullback, impulse, pullback. Burada ne gerçekleşti? Şurada, şu bölgede fiyat kendini son düşüğün altına attı. O zaman normalde buradan dönseydi bu bizim için impulse hareketi olacaktı. Ama ne yapıyor fiyat burada? Kendini son düşüğün altına atıyor. O zaman ne diyebiliriz bu aşamada? Bu aşamaya pullback demek yerine, çünkü pullback olsaydı buralardan dönmesi gerekirdi. Impulse hareketimiz başlayacaktı. Ama ne yapıyor burada? Düşüğü kırdığı için bu hareket için de ne diyebiliriz? Impulse hareketi diyebiliriz. Gördüğümüz üzere buradan buraya tek bir dalga. Yüksek bölgeleri alınmadı fiyatın. Buna impulse diyebiliriz bu aşamada. Peki impulse'un bittiğini, pullback aşamasının başladığını nereden anlayacağız? Şu mumun bunun yükseğini almasıyla ne gerçekleşiyor? Pullback aşaması başlıyor. Eğer bunu impulse şeklinde değerlendirirsek, düşüğün altına attı ya kendini. Impulse, burada pullback başladı. En yüksek bölgeye çekeceğim. Nereden biliyorum yüksek olduğunu? Çünkü bu düşüğü yaptıran son düşüğü bu düşük kırdığı için ve bunu yaptıran en yüksek bölge pullback aşamasının bittiği yer. Tekrardan nereye çekeceğim? Tekrardan impulse hareketimiz var burada. Şurada bitiyor. Nereden biliyorum? Bu mum bunun yükseğini aldı. O zaman bu da bizim için pullback aşaması. Ama burayı incelediğimiz zaman yüksek bölgesi burada kırılıyor. Eğer fiyat şurada pullback aşamasında Herhangi bir yerden dönseydi, bu yükseği almadan buralardan dönseydi bizim için pullback bitti, impulse başladı şeklinde değerlendirilecekti. Ama ne yapıyor fiyat burada? Yükseği kırdığı için o zaman bu hareket şurası pullback yerine bizim için impulse hareketi. Şu bizim için impulse hareketi ise şu mumun bunun düşüğünü almasıyla bir pullback yaşanıyor ve devam ediyor bu şekilde. Yanaşırsam biraz daha yine bu mum bunun düşüğünü aldığı için tekrar bir pullback var burada. Devam ediyorum. Yine burada bir pullback görünüyor ama son düşük kırıldığı için ne diyebiliriz buna yine? Impulse hareketi. Şu şekilde impulse devamında mumlar açısından burayı iyi inceleyelim. Eğer bu impulse hareketi ise bunu kırdığına göre bunu impulse hareketi şeklinde değerlendirebiliriz. Düşüş yönlü. Tekrardan pullback kendini aşağıya atsaydı şu pullback aşaması ve devamında impulse hareketi şeklinde değerlendirilecekti. Ama gördüğümüz üzere fiyat ne yapıyor burada? Şu mum da bunun düşüğünü alıyor. Bu şekilde tekrardan devam ediyor. Yani trend tekrardan yükseliş aşamasına geçiyor. O zaman şurası bizim için impulse hareketi. Devamında yine bu mum bunun düşüğünü aldığı için fitil atması veya kapanış yapması önemli değil. Not edelim bunu. Yükseliş açısından bir mum kendinden önceki mumu alıyorsa geçerli bir pullback var diyoruz. Düşen açısından ise kendinden önceki yükseği alması gerekiyor. Peki burası impulse hareketi ise şu mum bunun düşüşünü aldı. O zaman ne başlıyor? Pullback. Nerede bitireceğim? Burada. Neden? Çünkü şu yükseği kırdıran en düşük bölgem burası. Burada pullback bitti. Tekrardan ne başladı? Impulse hareketi başladı. Bu şekilde devam edeceğiz. Gördüğümüz üzere herhangi bir düşük alınmıyor. Çekiyorum. Impulsumuz devam ediyor. Nereye? Şu bölgeye çekeceğim. Düşükler alınmıyor, alınmıyor. Burada şu mum bunun düşüğünü aldı. Burada pullback var mı sizce burada? Bu mum kendinden önceki düşüğü aldı. Normalde standardımıza göre burası pullback aşaması. Ama gördüğümüz üzere sol tarafı incelediğimizde burada ne gerçekleşmiş? Bir inside bar. Yani şu içeride gerçekleşen hareket tamamen şu mumun içinde oluyor. Öyleyse bu iç yapıdaki bir pullback aşamasıdır. Bu şekilde geliyor. Yani impulse hareketimiz iç yapıdaki pullback aşamasına göre bunu değerlendiremeyiz. Öyleyse impulse hareketini devam ettireceğiz. Buradan nereye? Şu bölgeye devam ettireceğiz. Yine burada şu mumun bunun düşüşünü almasıyla ne başladı? Pullback aşaması başladı. Şu şekilde pullback ve devamında bu şekilde bir hareket var. Şimdi yüksek bölgeden dip bölgeye doğru başlayalım. Şuradaki yüksek bölgeden başlayalım. Yine burada bir inside barımız var. Şu bizim için inside bar içinde gerçekleşiyor. Şuradaki hareketler nereye çekeceğim? Buradan buraya impulse hareketi şeklinde değerlendireceğim. Düşüş yönlü. Burada impulse bitti yorumunu nasıl yapabiliriz? Şu mum bunun yükseğini aldığı için pullback başladı. Devam ediyorum. Buraya çekeceğim. Şu düşüğü kırdırınca şu mum ve yeşil de bunun yükseğini alınca impulse burada tekrardan bitti. Ne başladı? Pullback. Tekrardan impulse hareketimiz burada başlıyor. Nereye çekeceğim?
Şu bölgeye. Ama daha öncesinde burayı incelersek burada da iç yapıda inside bar'ın içinde, bazen inside bar'ın içinde görürsünüz, bazen yapı açısından. Yani yapı açısından swing high, swing low yapısından bahsediyorum. Örneğin şu şekilde bir hareketimiz var. Şu şekilde iç yapıda neler gerçekleşebilir? Pullback'ler gerçekleşebilir. Neden iç yapı? Çünkü düşük bölgem burası, yüksek bölgem burası. Burada gerçekleşen hareketler bizim iç yapımız. Bazen bu şekilde swing yapı açısından iç yapıda pullback'ler görebilirsiniz ve bazen de burada gördüğümüz üzere bir inside bar görünüyor. Yeşil mum tamamen inside bar içinde şöyle bir hareket gerçekleşiyor. Basitçe çizersek şu şekilde pullback'ler oluyor burada da böyle şu şekilde bir hareket var. Ama asıl dalgamız burada ne şekilde? Şurada pullback bitti. Devamında impulse hareketi. Impulse hareketi nerede bitiyor? Bu mumun yükseğinin alınmasıyla tekrardan ne başladı? Pullback aşaması başladı. Yine burada az önce swing high swing low yapısı açısından bahsettiğimiz iç yapıda ne gerçekleşiyor? Şöyle bir hareket var. Ama asıl impulse hareketimiz burada nerede? Şu pullback aşamasıydı ya. En tepe bölgemiz nereden biliyoruz en tepe olduğunu? Çünkü buradaki düşüğü kırdıran, yani şu düşüğü yaptıran en yüksek bölgemiz burası. O zaman buradan buraya bir impulse hareketi var. İç yapıda da fiyat burada ne yapıyor? Tekrardan bir düşüş, bir yükseliş ve tekrardan bir düşüş. Yani iç yapıda da pullback'lerimiz görünüyor burada. Ama asıl yapımız burada şu şekilde. Pullback başladı. Burada bitiyor. Devamında impulse'u buraya çekiyoruz. Daha sonra ne gerçekleşiyor? Tekrardan şu mumun yükseğinin alınmasıyla pullback aşaması başladı. Nereye çekeceğim? Buraya, en yükseği. Nereden biliyorum? Yine bu düşüğü kırdıran en yüksek bölgem burada. Şuradan şu şekilde çekebilirim. Yine burada iç yapıda ne gerçekleşiyor? Şöyle basitçe çizersek bir yüksek, bu mum bunun düşüğünü aldı. Pullback tekrardan devam ediyorum bu şekilde. Buraya çekeceğim çünkü şuradaki 4 mum bunun içinde gerçekleşiyor. O zaman inside bar burası. Şuraya çekeceğim. Tekrardan şu mum bunun düşüğünü aldı. Şu şekilde bir hareket var. Basitçe çizersek burayı. Şu şekilde tekrardan pullback'ler yapa yapa devam ediyor. Ama asıl yapımız ne şekilde burada? Impulse, pullback ve impulse. Ama iç yapıda da şöyle bir hareket var burada. Devam edeceğiz tekrardan. Yine pullback burada başlıyor. Şu mum bunun yükseğini almış. Pullback başlıyor. Ama az önceki örnekte gördüğümüz gibi son bölgeyi, yüksek bölgesini kırdığı için burada trend yükselişe geçti yorumunu yapabiliriz. Yani şu pullback aşaması yükseği kırmadan önce herhangi bir yerden dönseydi bu aşama, şu dalga bizim için pullback hareketi, devamında da impulse hareketi gelecekti. Ama gördüğümüz üzere yüksek kırıldığı için ne yapacağız burada? Şu dalgayı pullback şeklinde değerlendirmektense Impulse hareketi şeklinde değerlendireceğiz. Impulse başladı. Nerede bitti? Şu mum bunun düşüğünü aldı. O zaman pullback, şöyle bir hareket var burada. Devamında şöyle çekeceğiz. Çünkü şu yükseği kırdığı için en düşük bölgemiz burası. Devamında şöyle çekmemiz gerekiyor. Ama burayı incelersek iç yapıda da şu mum bunun düşüğünü aldığı için iç yapıda da bir pullback gerçekleşiyor. Devam edeceğiz. Tekrardan nereye geldik? Buraya geldik. Şu mum bunun düşüğünü aldı. O zaman geçerli bir pullback var burada. Tekrardan şöyle bir yüksek. Şu mum bunun düşüğünü aldı. Pullback. Devam ediyorum bu şekilde. Pullback, impulse ve bu şekilde devam edebiliriz. Nereye çekeceğim? Şu bölgeye çekebilirim. Burada pullback tek mumla gerçekleşmiş. Yani hem yükseği yaptıran hem de düşüğü yaptıran, önceki mumun düşüğünü aldıran mum aynı mum. Yüksek bölgesini buraya çekebiliriz. Bu şekilde devam edebiliriz. Nereye geleceğim? Yine burada da aynı şekilde yüksek bölgesini de düşük bölgesini aldıran aynı mum şu şekilde belirleyebiliriz. Yani pullback bölgeleri nerede burada? Pullback burada likidite birikiyor. Şurada likidite birikiyor. Peki buradaki ne? Kendinden önceki mumu almış ama inside bar yine. Bu da iç yapımızdaki bir inside bar. Ne zaman bazı durumlarda bunlardan yararlanabiliriz. Şu iç yapıdaki şurada örneğin oransal anlamda ciddi bir fiyat hareketi olduğu için inside bar. Örneğin diyelim ki burası inducement bölgemiz. Bunun alınmasını beklemek yerine bazı durumlarda neyi bekleyebiliriz? İç yapıdaki pullback bölgesini bekleyebiliriz. Gördüğümüz üzere pullback önemli. Pullback bölgelerinde likidite birikiyor. Inducement bölgesini tespit edebilmek için pullback bilmek gerekiyor. Sonuçta inducement da bir pullback'tir. Market yapısını tanımlarken inducement'tan yararlanacağız. Inducement'ın alınmasını bekleyeceğiz. Çünkü inducement bölgesinde SMC'yi yanlış yorumlayanlar veya market yapısını yanlış tanımlayanlar birikiyor. Bu bölgede dolayısıyla likidite var. Likidite alınmadan işleme girersek likiditenin bir parçası oluruz. Eğer doğru şekilde pullback bölgelerini tanımlayabilirsek likidite bölgelerini de doğru şekilde tespit edebiliriz. Buna göre işlem alabiliriz. Bir iki gün pratik yaparsanız bunlar kesinlikle oturacaktır.